Karşılaşmanın son rounduydu ve o ikinci defa kendini yerde buldu. 2.06'lık bu devasa adam için artık yolun sonu görünüyordu. Tyson Fury, yıl 1988. Doktorlar bile bu bebeğe yaşar gözüyle bakmıyordu. Boksör bir ailenin avuçlarında doğan sadece 450 gramlık bu bebek prematüre olarak 6 aylıkken dünyaya geldi. Bir yaşına kadar iki defa havale geçiren bu minik canlı hayata tutunmayı başarmıştı. Tyson Fury küçükken yaşadığı zorluklardan dolayı okulu erken bırakmıştı. Boks onun için hayattan kaçmak için sığındığı tek limandı. 2008'de profesyonel kariyerine ilk adımını attığında 206 santimlik boyuyla rakiplerine resmen ringi dar ediyordu. 2015 yılında Vladimir Klitschko'yu mağlup ederek ağır siklet kemerlerinin hepsini kazandı. Herkes onun yeni neslin en büyük boksörü olduğunu kanaatindeydi. Ama kimse onun iç dünyasında verdiği savaşı bilmiyordu. Şampiyon olduktan sonra hayatı darmaduman oldu. Depresyon, alkol ve madde bağımlılığı onu uçuruma sürükledi. Yıllar ilerledikçe resmen 180 kiloluk bir yağ fıçısına dönüştü. Ama ailesi, özellikle de eşi Paris Fury onun en büyük dayanağı oldu. 2018'de boks dünyasına geri döndü. Döndü dönmesine ama ilk karşılaşmasında rakibi resmen bir makineydi. Deontay Wilder 40 maç 39 knockout.
There's a right hand, drives Liakhovich.
Herkes Fury'nin ilk roundda knockout olacağından emindi ama öyle olmadı. Fury, Wilder'ın her yumruğuna karşılık verdi. Son roundda yumruklar karşısında yere yığılmış olsa bile ayağa kalkarak tüm salonu şok etmeyi başardı.
By Wilder. Oh, down goes!
6, 7. Can you continue?
Bu maç berabere bitmişti. Aradan 2 yıl geçti ve ikinci maça Fury tam anlamıyla odaklanmıştı. Maça çıktığında Wilder'a yumruk bile attırmadı. Baskı kurdu ve 7. roundda artık dünyanın en iyi ağır siklet boksörü. Maçta hile yapıldığını söyleyen Wilder bir rövanş maçı istedi. Yıl 2021 ve son maç. Maçı sunan hakemlerin, maçı izleyen seyircilerin bile eli ayağı titriyordu. Artık ikisi de er meydanında. Tyson Fury ya tarih yazacak ya da tarih olacaktı. Maç boyunca boksörler bir dakika bile durmadı. Hatta bazı anlarda iki boksör de birbirini yere serdi ve o tarihi 11. round. Tyson Fury'nin maçtaki son ve hayatındaki en değerli yumruğu.
Supernatural strike.
Onu efsane yapan sadece sayılar değildi. O kaybettiği hayatını geri kazanan bir adamdı. Dibe vuran hayatını dipten alıp en tepeye koyan bir isim. Ağır sikletin tartışmasız şampiyonu Tyson Fury.